Şanlıurfa Göbeklitepe Bisiklet Spor Kulübü'nün basın açıklamasıdır. 7 Ekim'den bu yana Gazze'de yaşanan ve tüm dünyanın sadece izlediği soykırım çok sayıda sivil can kaybının yaşanmasına ve tüm insanlığın vicdanının derinden yaralanmasına sebep olmaktadır. Gazze'nin yoğun bombardımanına tabi tutularak orantısız güç kullanılmasından ötürü bölgede ağır bir insanlık trajedisi yaşanmaktadır. Gazze'de kadınlar, çocuklar ve yaşlılar başta olmak üzere milyonlarca insan temel gıda, su, ilaç, tıbbi gereçler, akaryakıt ve enerji kaynaklarına erişemiyor. Ve bölge adeta ablukaya alınarak açık hava hapishanesine dönüştürülmüştür. Tüm bu yaşananlar bizleri derinden etkilemektedir ve elimizden gelen en büyük yaptırım boykottur. Bu sebeple İsrail'e ait olan markaların ürünlerini satın almayacağız. İlerleyen süreçlerde ise bu markaları satan yerlere uğramayacağız. Tüm ülkemizden de başkalarının haklarına saygı göstermek koşuluyla herkesin boykota davet edilmesine katkı sağlayacağız. Bugün tur esnasında İsrail ürünlerine boykot uygulayan Tatuera Kafe'de mola vereceğiz. Bu duyarlılıkları için işletme yetkililerine Göbeklitepe Bisiklet Spor Kulübü adına teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.